Evet, herkese merhabalar. Yine güzel bir perşembe akşamı Finans Gecesi'nden birlikteyiz. Bir iki hafta ara vermiştik. Ama şimdi tekrar şükür kavuşturana diyoruz. Hoş geldin Yeliz'ciğim.
Aynen. Hoş buldum bir tanem. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Gayet güzel. Maldivler'den katılan bize <laughs> hoş bir havayla.
<laughs> Evet, böyle bir efekt seçtim.
<laughs> Çok iyi.
Bugün böyle olsun.
Vallahi çok güzel. Bugün de burası bayağı böyle gök gürültülü, yağmurluydu. Ben gök gürültüsüne bayılırım. Yağmur da vardı. Uranüs ASC kavuşumlu biri olarak gök gürültüsünü ben çok seviyorum. Arkadaşlarım çok kızıyor bana, güneşi sevenler. Halbuki ben seviyorum dedim, böyle oluyor ama keyifliyim yani bugün. Bugün açık
Ay, valla Adana'ya gelmedi bu gök gürültüsü, bulut falan.
Bekle, belki gelir. Oralar biraz zor gerçi ama.
Yok canım, zannetmiyorum. Yani gayet hava açık, sıcak.
Sizin kaderiniz bu, ne yapalım?
Aynen öyle.
Evet, şimdi ben yayına önce bir iki haberle gireceğim. Önce bir Yeliz'le ilgili bir habere gireceğim. Ondan sonra bir önümüzde yani 2 gün sonra yani ayın 6'sında bir yeni ayımız var. Onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Yeliz 3. eğitimini açıyor. Fakat çok bambaşka bir eğitim olacak. Yani bunu da estetik yaptı, bunu da estetik yaptı gibi bir şey, bir kampanya gibi <laughs> artık gerçekten.
<laughs> Öyle oldu. Aynen. Hiç neyi yapmayacağım diyorsam onu yapmaya başladım sizin yüzünüzden.
Ya, vallahi sürprizlerle dolu. 5 aylık bir eğitime giriyorsun. Yepyeni bir eğitim olacak. Bu ilk iki eğitimden farklı olacak. Çünkü senin eğitimine çok girmek isteyen, seni çok fazla tanıyan bir kitle var ama biz astrolojiyi bilmiyoruz, anlamıyoruz. Sen o yüzden eğitimine giremeyeceğiz deyip üzülen kişiler için de sen temel seviyeden bir astroloji eğitimiyle beraber finansal astroloji eğitimine başlayacaksın.
Evet.
25 Temmuz'da başlayacak bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bununla ilgili bir şeyler söylemek istersen başta bir seni dinleyelim.
Arkadaşlar, ayın 25'inde başlayacak eğitimimiz. Perşembe akşamları olacak. Zaten ders kaydı ve PDF'ler öğrencilerle paylaşılacak. Bu hiç astroloji bilmiyorum hocam ama finansal astroloji eğitiminize girmek istiyoruz. Ama hiç astroloji bilmediğimiz için anlamayacağız deyip üzülenler vardı. Normalde devam eden eğitimlerim var ama arka planda çok bu konuda müzdarip olduğunuz için şimdi buna yönelik bir finansal astroloji ama temel seviyeyi de barındıran finansal kısmını anlayabileceğiniz türden bir eğitim başlattık. O yüzden zaten 5 ay, yoksa biliyorsunuz eğitimlerim en fazla 2 veya 3 aylıktır benim. Yani hiç astroloji bilmeyenler de katılabilir ve öğrenebilir bu şekilde. Çok da kolay, çok da anlaşılır, çok net. Gereksiz bilgi olmadan sadece ihtiyacınız olanlar doğrultusunda güzel bir eğitim olacak. Zaten son 1-2 ay sürekli harita pratiği yapıyoruz. Sürekli harita açıyoruz. Emtiaların, kişisellerin. Bu şekilde ilerleyeceğiz. En azından kafanızda harita yorum kısmı da çok oturacak. Kafanızda soru işareti kalmayacak.
Böyle.
Evet, ben bununla ilgili özellikle bir şey söylemek istiyorum. Bu arada bir saniye ben bir yayını kaydedeyim. İçinde özellikle çok çok altını çizerek söylemek istediğim bir şey var. Şimdi Yeliz benim hayatıma girdi, gerçekten çok büyük etkileri var. Fakat bir tane bir şey var ki o kadar ihtiyacım olan bir şeydi ki onu bana doya doya anlatıyor. O da şöyle bir şey, o Başak özelliğini o kadar güzel kullanıyor ki. Pratiklik. Yani ben mesela fazla detaylarda boğulabilen birisiydim. Daha fazla detay girdikçe daha fazla öğreneceğimi, daha çok bilebileceğimi zanneden ben. Gerçekten Yeliz bana bazı şeyleri o kadar derinden değil, biraz daha bütünden bakıp daha kısa yoldan pratik bir şekilde hayata daha iyi uyarlayabileceğimizi gerçekten bunu öğretmek için geldin hayatıma. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Ve ilmine sağlık, becerine sağlık. İyi ki de hayatıma girdin. Yeliz'in benim hayatıma çok çok güzel katkıları var.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bu arada gerçekten çok iyi bir eğitmen.
Ben de seni çok seviyorum.
Aklında fikrinde bu eğitime girmek isteyen, astroloji öğrenmek isteyen, yani bakın finansal astrolojiden bahsediyorum. Astrolojiyle ilgili bir şeyler öğrenmek isteyen varsa aranızda bunu asla kaçırmayın. Yani bir taşla iki kuş, üç kuş, dört kuş vurmuş olacaksınız. Bu kadar cömertçe bilgisini sunan, bu kadar PDF'lerini, elinde ne varsa, avucunda ne varsa hepsini sınıfta öğrencilerine dağıtan birisin yani. Gerçekten Allah gani gani versin. Jüpiter balığını çok güzel yaşatıyorsun burada kendine.
Teşekkür ediyorum.
İnsanlara da bize de. O yüzden 25 Temmuz olacak arkadaşlar. Şeyden sana ulaşabilirler değil mi? Instagram'da astrolog alt Venüsyen sayfasına girebilirsiniz.
Evet.
Yeliz hocamızın DM'den ona ulaşabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi sorun. Ücretle ilgili konuları ve özellikle bunu da altını çizmek istiyorum. Verdiğin ücret miktarını biliyorum ve gerçekten çok rahat yani bu ödenebilecek. Bu eğitime karşılık özellikle ödenebilecek bir meblağ. Yine yüreğine sağlık ama hayat sana bunları gani gani zaten sunuyor, veriyor.
Aynen öyle. Yani bizim amacımız, önceliğimiz para olmadı. Sen hep biliyorsun.
Hı hı.
Yani önceliğimiz para olsaydı biz de piyasalara uygun bir şekilde hareket eder. Bu sunduğumuz fiyatın 3-4 katını zaten eğitimlerimizi verirdik. Ama önceliğimiz para değildi zaten biliyorsun. Yani eğitimi verirken bile hani ben 5-6 aylık veremem biliyorsun. Ben o moda giremem. 2 ay bile bana çok fazla, ben 2 ayda eğitim verir hemen kapatır giderim falan. Amaç para olsa zaten o eğitimi 6-7 aya yayardım tek başına finansalı.
Hı.
Paramı da cebime koyardım ama amaç para değil. O yüzden çok cüzi tuttuk. Şu ayrıntıyı da vermek istiyorum arkadaşlar. Finansal astrolojide asteroidler ve sabit yıldızlar çok önemli. Bunları kullanmak, kullanabilmek, özellikle kişisel haritalarımızda bunların tetik aldığı zamanları bilmek çok önemli. O yüzden finansal astrolojide asteroidler ve sabit yıldızlar dersimiz de olacak. Finansalda kullanacaklarımızı öğreneceğiz yalnız, haberiniz olsun. Çünkü biz finansal astroloji eğitimi adı altında bir temelden başlayan eğitim veriyoruz. O yüzden sadece finansalda işimize yarayacak bilgiler olacak. Gereksiz bilgi önemli değil.
Yok.
Kafa karıştırmasın. Hap bilgiler bizim için yeterli. Bu arada arkadaşlar benim dersimde Goy goy yapamayız.
Aynen.
Benim dersimde ben ders anlatırken mikrofonu açamayız. Benim dersimde soru sormak istediğiniz zaman tabii ki anlamadığınız her konuda soru sorabilirsiniz. Ama ders esnasında sadece derse, benim anlattığım konuya odaklanmak zorundasınız. Ders bittikten sonra kaydımızı kapatırız. Bir saat, 2 saat ne kadar vaktimiz varsa problem değil. Muhabbetimizi ederiz. O ayrı bir konu. Ama
Şimdi ben çok objektif bir insan olarak burada ben bir girmek istiyorum. Korkmasın gözünüz, böyle sert bir mizaçta değil. Evet, kuralları var, çok güzel. Ama zaten ders esnasında öyle güzel akıp gidiyorsunuz ki yani o dersi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Hani dersi kaynatayım, araya gireyim, saçma sapan bir soru sorayım gibi bir şeye ihtiyaç kalmıyor. Ve Yeliz gerçekten ders bittikten sonra kaydı durduruyor ve orada işte bir iki muhabbet yapabiliyoruz ama yine bu da dersle alakalı bir şey oluyor. Yani farklı bir alan kaymaya zaten ihtiyaç duymuyor insanlar. O yüzden ya ben çok dediğim gibi her zaman söylüyorum, çok beğenen birisi değilim, biraz eleştirel bakıyorum ama bunu gerçekten çok yansız söylüyorum. Çok objektif biriyimdir. Bu eğitimi alın arkadaşlar, bunu söylüyorum size. Yeliz'in benim hayatıma soktuğu çok önemli bir insan var, hocam, Yahya hocam. Onun Telegram grubundan eğitim alıyorum. Bütün sınıfça biliyorum ki hepimiz onun kıymetini çok iyi biliyoruz. İyi ki var kendisi, izlediğini biliyorum. O yüzden onu da söylemek istedim. Hocam iyi ki varsınız. Çok büyük özveriyle ne biliyorsa yayıyor. Ya ben de bu şeyde meziyetli bir insan olduğum için herhalde diyorum hayat bana bunu sunuyor. Hem sen öylesin hem Yahya hocam öyle. Çok şükür doğru yolda olmak gerçekten hayat o bereketiyle sunduğunu görüyorsun. Bu bakımdan çok mutluyum.
Aynen öyle.
İnşallah çok güzel yerlere geleceğiz ve ben artık hayatımı bu finansal konulara doğru yön çizmeye karar verdiğimi söyleyebilirim. Şimdi bununla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Buna bağlayacağım daha doğrusu. Son söylediğim cümleyle alakalı. Önümüzde işte 2 gün sonra bir yeni aydan bahsettim. Yengeç Burcu'nda bir yeni ayımız var ayın 6'sında. Çok rota belirleyici bir yeni ay. Çok altını çiziyorum. Sadece önümüzde bir yeni ay var ve ben onu yorumlayayım anlamında söylemiyorum bunu. Aslında her şey zaman birbiriyle iç içedir ya. Yani bir gün sonraki olan olayı bugünkü yaşadığımız olayla bir bağdaştırırız. Yani yarın dünle beraberdir, bugün yarınla beraberdir. Hepsi iç içedir ya. Bundan sonra 15 gün sonra yaşayacağımız bir Oğlak dolunayı var ve gerçekten o da çok sert bir dolunay. Göz gezdirdim.
Tamamlayıcı bir dolunay.
<laughs> Göz gezdirdim ve yetti. Şimdi biraz tümden gelim yapacağım şu şekilde. O dolunay, Oğlak dolunayı 29 derecede bir dolunay ve olmayanı oldurtacak, sen yapamazsan ben sana yaptırtacağım diyen, hani böyle bir deniz korkusu olan bir insanı arkadan ittirircesine, hani sen korkunu yenemiyorsan ben sana yendirtirim diyen bir yer. Orası bizim sorumluluklarımızla, dışarıya karşı saygınlığımızla, hayatta çok ciddi çizmemiz gereken rotalarla alakalı bir dolunay. Şimdi bu yeni ay, yeni aylar her zaman yeni kararlar almaktır ve birkaç gün sonra o kararları uygulamaya geçeriz ya. Bu yeni ay ona çok güzel hazırlayan bir yeni ay. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bu yeni ay şöyle bir yeni ay. Birazcık yeni aydan bahsetmek istiyorum Yeliz'ciğim. Ondan sonra tamamen sözü sana vereceğim.
Tabii ki.
Şimdi bu yeni ay şöyle bir yeni ay. Boğa, yükselen boğa var.
MC'de bir şeyimiz vardı. Oğlak burcumuz vardı ve Yengeç burcunda. Şimdi Yengeç Stelyumlu bir yeni ayımız var. Fakat şöyle bir şey, hem Hades kavuşumlu hem Sirius kavuşumlu ve Mars Uranüs kavuşumu var. Biraz sonra Yeliz bu konuyla ilgili ciddi bir şekilde bahisleri olacak, konuşacak o konularla alakalı. Mars Uranüs kavuşumu şu an Algol yolunda kesip atmayla alakalıdır. Hades evet bir şeyleri şifalandırır ama hiç kolay olmaz. Biraz böyle kangren olmuş, kokuşmuş şeyleri kökten kopartmayla alakalı bir şifalamak niyetiyle tabii ki de olacak bir şey bu. Biraz şundan bahsedeceğim. Çok net olarak konuşmak istiyorum. Çok kısa bahsetmek istiyorum. Öyle bir yeni ay ki arkadaşlar çok fazla birilerine böyle besleyicilik, anaçlık gösteriyorsanız eğer, hayat diyor ki sen önce onu bir kendine yap. Önce bir kendini besle, bu hayatta senin kendine faydan olsun. Bu hani uçaktaki o oksijen maskesini önce çocuğumuzdan bile önce kendimizi takmakla alakalı. Bununla ilgili bir örnek daha vereceğim. Saçını süpürge etmiş bir anne hiçbir zaman çocuğuna faydası olmaz. Saçını tarayan, kendine bakan bir annenin çocuğuna faydası olduğu gibi öncelikle kendimize faydamız olacak ki bulunduğumuz aileye, yakın çevremizle ilgili gruplara, kitlelere de faydamız olsun. Biraz bu konuyla ilgili bir sarsacak bir yeni ay. Bununla ilgili bu yakın dönemde çocuklarımızla, yakın çevremizde, ailemizle ilgili planlar, programlar yapılabilir. Öyle ortamlara gireceğiz ki işte burada kim kendine iyi bakıyor, kim fazla kendi merkezinden çıkmış başkasının rotasına doğru giriyor ve başkasının hayatına karışmaya çalışıyor. Orada bizi bir sarsacak, orada bizi bir kendimize döndürecek ama bunu şu şekilde yaşayacağız. Ben ona o kadar iyilik yapmıştım, o kadar kendinden feragat etmiştim, bana verdiği karşılığa bak tarzında böyle duygusal kendimize karşı manipülasyonlarımız olabilir, böyle duygusal sömürülerimiz de olabilir. İşte olmasın aslında o sizi rotanızdan çıktığınız için sizi tekrar kendi merkezinize döndürmek amacıyla yapılmış bir <laughs> müdahale diyeceğim. Ondan sonra Merkür de 4. evde yine Yengeç'in evinde ve Aslan Burcu'nda kendi meziyetlerimizi, özelliklerimizi kimseyi düşünmeden, yani ilk önceliğimiz kendimiz olacak şekilde kendimizi besleyecek, bu hayattan alacağımız tatlarla alakalı kendimizi besleyecek kararlar, meziyetlerimizi, orijinal taraflarımızı göstereceğimiz kararlar almamız gerektiğini söylüyor. Şimdi yükselende de boğa olduğu için biraz hedonist bir yeni ay ve aslında bize şimdi hedonizm dediğimiz zaman hayattan aldığımız tatlar vardır ama ilk bu hayattan aldığımız tatları yaşayabilmemiz için öncelikle bedensel sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de bir uyarı var. Özellikle yengeç, mide, sindirim sistemi ve dişil organlar dediğimiz rahim ve göğüsle alakalı kısımlar olduğu için bu konuyla ilgili sağlık kontrolleriniz varsa dikkat edebilirsiniz. Bu konuda hastalığı olanlar varsa böyle bir sert bir iyileşme, sert bir şekilde bir iyileşme yaşayabilirler. Yani bu ne demek oluyor? Belki bir Çok kritik bir tahlil yaptırmışsınızdır ve sonucunu bekliyorsunuzdur ve en sonunda güzel bir sonuç alırsınız falan. İnşallah böyle bir rahatsızlığı olan varsa kolayından atlatır diyorum. O yüzden kendinizi besleyecek kararlar, kendinizi bu hayatta ayakta tutacak kararlar, yeni rotalar belirlemeyle ilgili durumlar var. Ve son bir kez bir şey söylemek istiyorum. Mars Uranüs'e doğru gidiyor. Şimdi seni hem canlı yayınlarını dinleyen birisi olarak hem de bir öğrencin olarak <clears throat> adım soyadım gibi öğrendiğim bir bilgiyi önce söyleyeceğim, sonra sözü sana bırakacağım. Arkadaşlar Mars-Uranüs kavuşumu dipler getirir, Mars-Uranüs karşıtları ise zirveye getirir. Evet, bununla ilgili altcoin'lerle ilgili söyleyeceğin şeyler var biliyorum. Şimdi keyifli bir şekilde seni dinleyeceğim, kahvemi içeceğim, söylediklerini not alacağım. Ve seni dinliyorum Yeliz'ciğim. Buyur.
Ben sana anlatırken aynı zamanda hani diyorum ya sana her açıyı not alırım ne yapmış Bitcoin diye veya altcoin.
Hı hı.
<laughs> Aynı zamanda Bitcoin'e bakıp notlar alıyorum. Hangi açıda biz bunları yaşadık gibisinden. Şimdi arkadaşlar finansal kısımda yorum yapmadan önce şunu da söyleyeyim. Eğitimimize gelenler, özellikle sadece benim eğitimimle kalmıyorsunuz. Sağ olsun arka planda Yahya Bey benim eğitimime gelenlere arka planda günde 3,5-4 saatlik en az bir eğitim veriyor ve indikatör tanımlıyor. Bu indikatörleri kendiniz almaya kalksanız aylık sadece bir tanesini 150 dolar ödersiniz. Sağ olsun Yahya Bey yine benim hatırım için, yine kolektife hizmet etmek için benimle beraber bunları hepsini sizlere ücretsiz tanımlıyor. Yani biz finansal astroloji eğitimi aldık ama temel teknik bilmiyoruz. Hocam biz grafik de çizemiyoruz demenize gerek yok. Biz bunu da tamamlıyoruz. Tek başına temel teknik analiz yetersizdir. Tek başına finansal astroloji. Çünkü finansal astroloji rakam vermez. Düşüş yükseliş tarihlerini belirleyebilirsin. Dönemsel olarak hangi sürece girdiği hakkında bilgi sahibi olabilirsin. Ama maalesef rakam tahmini yapamazsın. Ama bunun yanında Yahya Bey'in de Özgür Bey'in de verdiği eğitimlerle, bilgilerle beraber siz bu konuda da bilgi sahibi olacaksınız ve ikisini birleştirdiğiniz zaman ciddi anlamda hayatınıza bir artısı olacak. Çünkü artık kaybetmeyeceksiniz. Bakın kazanacaksınız demiyorum. Çünkü bu tarz piyasalarda en büyük kazanç ana paranı kaybetmemektir özellikle. Önemli olan bu. Zaten ana paranı koruyabiliyorsan özellikle bugünkü gibi yaşadığımız, dünkü gibi yaşadığımız düşüşlerde ana paranı koruyabildiysen bu da bir kazançtır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım diyor ve piyasalara dönüyorum. Şimdi arkadaşlar Telegram kanallarımızda her gün sohbet ediyoruz. Çoğunuz da oradasınız. Olmayanlar da buyursunlar, gelsinler lütfen. Orada canlı canlı hemen hemen her gün bilgi paylaşıyoruz. Biz Özellikle Gann tekniğine göre astrolojik olarak baktığımızda da Temmuz'un ilk 10 gününde açılar her ne olursa olsun geri çekilme olabileceğinden bahsetmiştik. Bunu geçen aydan beri konuşuyorduk. Onun haricinde gökyüzüne baktığımız zaman gökyüzünde bir Mars-Uranüs kavuşumu var. Şimdi bu bir emtianın Mars'ıyla veya Uranüs'üyle kavuşumu değil ama her ne olursa olsun gökyüzündeki bu Mars-Uranüs kavuşumu birçok emtiaya, birçok yatırım aracına dip fiyatları getirecek arkadaşlar. Ha, şöyle bir durum var. Bu Mars-Uranüs kavuşumu dövize, altına dip getirecek mi? Hayır. Onlar da sadece bunu sağlayacak. Bizim bulunduğumuz fiyatlar dip, biz buradan artık yukarı gidiyoruz dedirtir. Ama daha çok aşağı çekmez. Yani bu ay özellikle ayın 5'inden 6'sından sonra, bu yeni aydan sonra arkadaşlar altın, gümüş, dolar, euro, sterlin bunlar yönü artık yukarı çevirecek. Haberiniz olsun. Ta ki Merkür Retrosu'na kadar. Merkür Retrosu'nda altın tekrar alım fırsatı verebilir. Tekrar geri çekilebilir. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Ağustos'un 3 ile 5'i arası gibi bir tarihler arasındaydı.
Altısında sanırım retroya geçecek. Ağustos 6.
Aynen S'ten retroya geçecek.
Hı hı.
Orada o sürece kadar altında özellikle ons bazında yükselişler bekliyorum. Gümüşte de aynı şekilde, dolarda da aynı şekilde. Ama dediğimiz gibi Bitcoin kısmında işin Bitcoin kısmına baktığımız zaman Bitcoin'in daha çok bu Mars-Uranüs kavuşumu biraz erken tetik aldı. Yalnız bu Mars-Uranüs kavuşumu Bitcoin'de daha önce birkaç kere yükselişe neden olmuş. Bir veya iki defasında düşüşe neden olmuş. Bu da burcuna bağlı değişir konumlar. Şimdi Jüpiter-Uranüs kavuşumunda biz yükseliş yaşadıysak Mars-Uranüs kavuşumunda da o yükselişi yaşarız arkadaşlar. Lakin ondan önce açılarımız var. Ben finansalda Vesta'nın ne kadar önemli olduğunu hocalarımdan öğrendiğim kadar, benim test ettiğim kadar ne kadar önemli olduğunu defalarca anlattım. Şimdi gökyüzünde baktığımız zaman Vesta Aslan Burcu'nda ve Bitcoin'in Merkür'üne karşıtlık yapıyor ve Güney Ay düğümüyle kavuşuma gidiyor. Her şeyin ötesinde altcoin'leri, Balık burcunun aldığı açıların altcoin'leri ne kadar etkilediğini defalarca size söyledim. Hatta ben bugün öğrencilerimden bir yorum bekledim. Ama üzgünüm ki henüz yorum alamadım. Belki beklediğimi çok dile getirmediğim içindir. Arkadaşlar şu an Bitcoin'in Venüs'ü 150'lik alıyor Vesta'dan. Bu bir kriz açısıdır. Altcoin'lere kriz getirir. O yüzden altcoin'ler de aşırı derecede düşüşler meydana geldi. Aynı açıyı biz bir iki gün içinde tekrar Merkür'den yana yaşayacağız. Orada da altcoin'lerle alakalı bir satış baskısı söz konusu olabilir. O yüzden bunlara dikkat edelim.
Yayında mıyım bilmiyorum. Ben anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yasemin galiba yayından düştü. Dediğim gibi burada altcoin'lerde tekrar bir geri çekilmeler meydana gelebilir. Onun haricinde arkadaşlar baktığımız zaman bugünkü güzel açıların da pek bir işlevini göremedik. Bugünkü güzel açıların işlevini şu şekilde gördük. Aa, düşüşü biraz düşürdük, biraz stabil tutalım modunda oldu. Onun haricinde Bitcoin'de yukarı hareketler bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Birkaç gün içinde bunun etkilerini görecek miyiz? Göreceğiz. Bu anlamda rahat olabilirsiniz. Baktığımız zaman ayın 3'ü ile 4'ünde, hatta ikisi 3'ünde ve 4'ünde düşüş beklediğimizi söylemiştik ve düşüşler gerçekleşti. Gün gün orada zaten hangi tarihlerde neler yaşayacağımızı da anlatmıştık. Tekrar gün gün bakalım. Ayın 6'sında, 5'inde, 6'sında bir yeni ayımız var. Bu yeni ayımızın açıları baktığımız zaman herhangi bir sıkıntı arz etmiyor. Yeni aydan sonra yönümüzü tekrar yukarı çevirebiliriz. Hatta baktığım zaman özellikle bugün geceden itibaren bazı hareketlilikler bekliyorum işin açıkçası. Gece 3 kapanışı, 4 saatlik kapanışla beraber. Oralara biraz dikkat edin lütfen. Onun haricinde baktığım zaman gökyüzündeki Lilith terazi burcuna geçti ve Bitcoin'in Jüpiter'ine 120'lik açı atıyor. Yani bu manipülasyonun kralı olacak anlamına gelir. Herhangi bir haberle sizi istediğim yöne çekerim kavramını taşıyor. Yani Lilith söz konusuysa arkadaşlar en ufak bir haberde her şey olabilir. Dikkat edin. Gelecek haberlerde kulağınız gözünüz olsun ve haberlerle hareket etmeye çalışın. Özellikle hızlı alış satış yapıyorsanız dikkat edin. Bu 2-3 gün biraz daha dikkat edin lütfen. Benim için toplama fırsatıdır. Ben özellikle beğendiğim coinleri toplamaya başladım. Kademeli bir şekilde dörde bölerek parçalı bir şekilde alımlar yapıyorum. XRP'den vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmiyorum. Topluyorum. AVAX, VLD gibi, UMA gibi coinler benim radarımda. Floki arkadaşlar, bunu canlıda da anlattım. Bunu Instagram'da da anlattım diye hatırlıyorum. Arkadaşlar Floki zaten dibini yapıyor. Mars Uranüs kavuşumu yaşıyor. Natal haritasına göre o diplerini yapıyordu. Çok da güzel. Tam da yerinde zamanında diplerini yaptı. Biz aldık. %150 yaptık. Tepeden sattık. Şimdi düşüşlerden bir şekilde ben tekrar topluyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Altcoin'lerin veya hisselerin haritasına göre yorumluyorum. Bir kere bunu unutmayın ve lütfen yanında temel teknik analizle beraber bir destek alın ve rakamları belirleyin. Giriş yapacaksanız belirlediğiniz rakamlardan kademeli bir şekilde giriş yapmaya çalışın arkadaşlar. Onun haricinde biz yeni ay öncesi geri çekilmeler zaten bekliyorduk. Bu geri çekilmeler de başladı zaten, oluyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Borsada şuna dikkat edeceksiniz. Hisselerde şuna dikkat edeceksiniz. Satürn Retrosu'nda Şimdi Satürn retroya girdi. Satürn'ün ileri hareketinde hangi hisseler yukarı çıkıyorsa Satürn retrosunda o hisseler yönünü aşağı verecek arkadaşlar. Satürn retrosunda hangi hisseler yönü aşağı vermişse ileri hareketinde Satürn retrosuyla beraber o hisseler yönünü yukarıya çevirecek arkadaşlar. O yüzden bir şekilde bu hisseleri bulmaya çalışın. Yani bundan bir hafta öncesine kadar hızlı bir şekilde yukarı ivme alan hisseleri değil de bundan bir hafta öncesine kadar düşüş trendinde gördüğünüz hisselerin yukarı çıkacağını bilin. Herhalde Yasemin arkadaşımız elektrikler gitti, öyle bir sorun yaşadı. Tamam, arka plandan sağ ol Mahmuriyeciğim, teşekkür ederim. Ben kendi kendime konuşmadığıma sevindim. Arkadaşlar bu arada Satürn retro itibariyle 4 ay boyunca bu petrolde ufak çapta da olsa geri çekilmeler meydana gelebilir. Haberiniz olsun. Dediğim gibi euro, sterlin, dolar, altın, gümüş bu ay yönünü yukarıya çevirecek. Özellikle ayın ortasında dolar ve euroda hızlı hareketler yaşayabiliriz. Şimdi biliyorsunuz ki zaten yeni ay Yengeç burcunda olacak. Venüs Yengeç'te, Güneş Yengeç'te, Ay da Yengeç'e geçecek ve orada hangi hisselere doğru yatırım yapmak istediğinize yönelik şöyle bir ya gıdalara yönelin arkadaşlar. Özellikle sıvı gıdalar, özellikle konserve gıdalar, özellikle aynen konserve gıdalar, sıvı gıdalar ama özellikle gıdalara yönelin arkadaşlar. Baktığımız zaman 22 ile 25 Temmuz arası borsa iyi durumda gözüküyor. O civarlarda zararda olduğunuz herhangi bir hisse yukarı ivme verirse kar almaya çalışın. Ayın 21'inden sonra özellikle maden ve altın hisselerine dikkat edin arkadaşlar. Maden ve altın hisseleri yönünü yukarıya doğru çevirebilir. Onun haricinde baktığım zaman yani piyasalarla alakalı genel manada söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Sorularınızı göremiyorum. Ne yazdığınızı göremiyorum. Üzgünüm. O yüzden cevap veremiyorum. Çünkü Yasemin görebiliyordu ama ben göremiyorum. O yüzden artık daha sonra Telegram'dan bir toplantı yapacağız. Devam edeceğiz. Dediğim gibi borsada Satürn retrosu kaynaklı düşenler çıkar, çıkanlar düşer. Bitcoin ayın ortası çok hareketli olacak. Özellikle ayın 15 ile 17'si arası Bitcoin ve altcoin'ler hareketli olacak. Gökyüzünde Mars-Uranüs kavuşumu var. İşin bir borsa kısmı da biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar. Genel manada kendi maddi kaynaklarınıza da dikkat edin. Bu Mars-Uranüs kavuşumu Türkiye gündemi olarak bahsetmek istemiyorum. Sadece finansal manada konuşmak istiyorum. Genelde birçok kişinin bütçesini zorlayacak bazı yapıya sahip. O yüzden bütçenize de dikkat edin. Yengeç burcunda bir yeni ay var. Ev, yuva, aile konularına özellikle lütfen dikkat edin.
Diyeceklerim bu kadar diyor. Hiçbirinizin ne yazdığını görmediğim için, yorumlarınızı okuyamadığım için, burada kendi kendime konuşmamak <laughs> maksatlı yayını kapatıyorum arkadaşlar.